Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber Windows on bir açılımı yapıyoruz. Yani
Lenovo Computer.
Lenovo
Bilgisayar. Lenovo'nun
bilgisayar açıyoruz arkadaşlar. Burada mouse'umuz çıkıyor.
Babası Murat'a sürpriz yapmış.
burada klavyemiz var.
Klavye.
Klavyede mi aldın?
Yok.
Bunun içerisinde.
Yanında.
Sıfır mı?
Aha.
Evet. İşte kutuda çıkıyor işte.
Açabilir miyim?
Aç. Bu bu. Evet. Bu da bilgisayarımız.
Ve içinde arkadaşlar şey çıkıyor. Windows on bir. Ağır bu arada.
Windows yirmi üç yok mu?
Anne ne alaka?
yirmi üç yılındayız ya biz. iki bin yirmi üç. Ha, küçük kasa.
Hı.
İyi, güzel.
Küçüğün biraz büyüğü.
Tamam.
Gitti gitti, paracıklar gitti. Wow, güzelmiş.
Murat'ın yeni bilgisayarı.
Güle güle kullansın oğlum. Sağlıklı, sıhhatli.
Ay. Arkadaşlar teşekkürler anne. Arkadaşlar böyle klavyemiz var. Şöyle açalım.
Öbürünü iş yerine mi götüreceksin Hakan?
Hı hı.
Hakan sorması ayıp, kaç para?
Hı?
Kaç para?
Bu.
Hı.
on bir.
E, on bir iyi. Ben, ben daha fazla bekliyordum.
Zaten ikinci el arkadaştan sorduydum. Küçüğü on iki bin liraydı.
İyi, hayırlısı olsun. İhtiyacım vardı zaten. Bu arada
Benim vardı aslında.
Murat'ın da ihtiyacı vardı.
Murat'ın babası da iş yapıyor. Murat da ö derslere falan giriyor Zoom'dan.
Ver, öyle değil, öyle değil.
Güzel oluyor.
Şeyini çıkartayım öyle.
Rengi güzelmiş.
Şöyle.
Mouse'un da var Murat, he?
Evet.
Çıkart, çıkart naylondan. Heyecanlandım Murat.
Bir dakikaya geçti ama.
Yok, normal video ya. Nereye koyacağız?
Güzel mi klavye?
Güzel. Nereye koyacağız?
Eskiyi kaldıracak.
Senin odana.
<laughs> Benim odam. Nereye?
<laughs> Yatak odasına nereye olacak?
He.
<laughs> Sanki çok bir yer. İstiyorsan abinlerin odasına kurak.
Neydi bilgi?
Evet.
Neydi bilgisayarın özelliği?
Oraya kurak.
Ee, akşamları Gökhan sana uyan şey yapar.
Oraya. He, doğru aslında.
Evet, seni tıkar mı Gökhan oraya?
Böyle.
Özelliği neydi bilgisayar neydi?
i beş, i beş tabii i beş şey on ikinci nesil işlemci var.
Windows i beş mi var bunun içinde?
dört gigabayt RAM var. Onları daha sonra yükselteceğiz. on altı gigabayta falan çıkartacağız. iki yüz elli altı gigabayt şey var. Hard disk var. S S D hard disk var.
Hı hı.
Hmm, iyi, hadi kapıyorum.
Windows on bir bu arada var. Bir de içinde. Böyle yeni bir bilgisayar. Burada zaten böyle çok güzel böyle.
Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.